Mehmet Çetin kaybı en baştan bu yana biliyorsunuz Cinayet Büro araştırmaya başlamıştı. Mehmet Çetin'in kaybını işlediğimiz ilk günden bu yana ve on yıl sonra ilk tutuklama geldi. Isparta Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Isparta Emniyeti Asayiş Büro Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin Isparta ve İstanbul'da düzenlediği operasyonlar sonrası gözümüz kulağımız Isparta Adliyesi'nden gelecek haberdeydi.
Yavrum.
Mehmet'in cinsiyet değiştirdiğini neredeyse tüm Isparta'ya yayıp kayıp olarak aranmasını tam on yıl boyunca engelleyen çocukluk arkadaşı Bayram Akçay, en yakın arkadaşının cinayetiyle ilgili kasten öldürme suçundan tutuklanarak Isparta E tipi kapalı cezaevine gönderildi.
Allah belanı versin.
E, Hüseyin'le yan yana otururlar artık. Kocasına konuşma dediği Bayram Akçay'la toplamda altmış üç telefon görüşmesi yaptığı ortaya çıkan ve süresi on sekiz dakikalara varan görüşmelerin içeriğini bir türlü hatırlayamayan kayıp Mehmet Çetin'in eşi Derya Kora ise adli kontrol tedbiri uygulandı. Ayrıca Bayram Akçay'ın bir diğer kız kardeşi Ayşe Akçay'ın olay dönemi birliktelik yaşadığı kişi olan Bayram Akçay'ın eski eniştesi Bekir Berber'e de adli kontrol kararı uygulandı. Derya Kor gözaltına alındığı andan itibaren emniyette susma hakkını kullandı.